Bilgisayar oyunlarını yüksek performansla oynamak ve oyunlardaki rakiplerinizi kolayca alt etmek için kaliteli bir bilgisayara sahip olmak gerekir. Bilgisayarda kullandığınız donanımların ideal ısı değerlerinde sorunsuzca çalışması içinse iyi bir kasaya sahip olmak şarttır. Özellikle güçlü oyun bilgisayarınızı uzun yıllar boyunca sıkıntı yaşamadan kullanmak istiyorsanız kasanız geniş, kullanışlı ve havadar olmalı. Bu videomuzda saydığımız özellikleri tam olarak karşılayan agresif tasarımlı oyuncu kasası Dark Samurai'yi inceleyeceğiz. Keskin hatlara, kırmızı renkli L E D aydınlatmaya ve şeffaf yan panel penceresine sahip olan Dark Samurai, içerisine en büyük ekran kartlarını ve en büyük soğutucuları takabileceğiniz kadar geniş bir mid-tower oyuncu kasası. Bu kasaya ister hava, isterseniz sıvı soğutma sistemlerini takabiliyorsunuz. Micro A T X ve A T X anakartları destekleyen kasaya güçlü sistemleri rahatça kurabiliyorsunuz. Dark Samurai toplam altı büyük fanı ile soğutma konusunda iddialı. Kasanın üst kısmında üç adet on iki santimetre, önünde iki adet on iki santimetre, arkasında ise bir adet on dört santimetre fan bulunuyor. Bilgisayarın en sıcak yaz günlerinde bile serin çalışması için bu fanlar büyük önem taşıyor. Kasadaki fanlar kırmızı L E D aydınlatmaları sayesinde etkileyici bir görünüm sunuyor. Özellikle geceleri oyun oynamayı sevenler Dark Samurai'a baktıklarında kendilerini motive hissedecekler. Kasanın ön kısmı filtreli mesh panele sahip. Yüksek performanslı sistemler için tasarlanmış olan Dark Samurai'nin filtreli ön paneli uzun vadede oluşacak tozlanmaların önüne geçiyor. Optik sürücü yuvaları ön panelde şık görünüm sağlamak adına gizlenmiş durumda. Bunun dışında ön panelin üst kısmında iki adet U S B iki yuvası, iki adet U S B üç yuvası, kulaklık ve mikrofon girişleri dikkat çekiyor. Kasanın ön panelinde giriş çıkış yuvaları açısından herhangi bir eksik bulunmuyor. Kasanın üst kısmında manyetik filtreli mesh panel mevcut. Bu bölgeyi temizlemek istediğinizde vidalarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Üst fan filtresi kolayca çıkarıp temizleyebilmeniz için manyetik yapıda tasarlanmış. Dark Samurai kasayla kuracağınız sistemi uzun süre boyunca temiz ve sessiz kullanabilirsiniz. Dark Samurai geniş iç hacmiyle dikkat çeken bir oyuncu kasası. Bu kasaya otuz dokuz santimetre uzunluktaki ekran kartlarını ve on yedi santimetre yükseklikteki işlemci soğutucuları rahatça takabiliyorsunuz. Özellikle hız aşırtma yapmayı sevenler ve güçlü ekran kartlarına bütçe ayırabilenler bu kasayı çok sevecek. Toplayacağınız sistemde Akasa Nero, Silverstone A R sıfır bir, Akasa Venom gibi büyük işlemci soğutucularına ya da A M D Radeon R dokuz üç yüz doksan ve Nvidia GeForce G T X bin seksen gibi devasa ekran kartlarına yer vermek istiyorsanız Dark Samurai'yi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Dark Samurai'nin içerisinde hem hava akışını güçlendirmek hem de estetik görüntü sağlamak adına kablo toplama boşlukları bulunuyor. Parçalarınızı kasaya monte ederken kabloları bu boşluklar sayesinde arkadan öne doğru geçirerek derli toplu bir sistem kurabiliyorsunuz.
Bunun dışında kasada bulunan işlemci soğutucu montaj boşluğu sayesinde soğutucu montajı esnasında anakartı sökme derdi ortadan kalkıyor. Dark Samurai depolama birimlerini kullanma konusunda da geniş imkanlar sunuyor. Kasada altı adet üç buçuk inç ve bir adet iki buçuk inç S S D yuvası olmak üzere toplam yedi adet depolama birimi yuvası bulunuyor. Titreşimleri önleyen vidasız üç buçuk inç disk yuvaları sabit disklerinizin sessiz ve uzun ömürlü çalışmasını sağlıyor. Kasadaki iki buçuk inçlik S S D yuvası anakartın arkasına gizlenmiş. S S D depolama biriminizi bu noktaya tek parmak vidayla kolayca monte edebiliyorsunuz. Kasanın beş nokta yirmi beş inçlik sürücü yuvaları ise optik sürücülerinizi kolayca takıp çıkarabilmeniz için özel olarak tasarlanmış. Bilgisayarınıza D V D ya da Blu-ray sürücü takmayı düşünüyorsanız vidalarla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Dark Samurai yan panelinde bulunan büyük şeffaf pencere sayesinde sisteminizi keyifle izlemenizi mümkün kılıyor. İçerisinde kırmızı renkli ledler bulunan kasa özellikle karanlık ortamda etkileyici görünüyor. Tüm bu özelliklerin dışında Dark Samurai'nin kauçuk korumalı hortum çıkışlarıyla sıvı soğutma sistemlerine hazır olduğunu belirtelim. Sıcak yaz günlerinde hız aşırtma yapmak isteyenlerin öncelikli tercihi olan sıvı soğutma sistemleri bu kasayla sorunsuzca kullanılabiliyor. Sonuç olarak Dark Samurai bilgisayar tutkunlarının aradığı tüm özellikleri bünyesinde barındıran kullanışlı ve yakışıklı bir oyuncu kasası. Keskin hatlara sahip kırmızı ledli motive edici tasarımı, şeffaf yan panel camı, geniş iç hacmi ve sıvı soğutmaya hazır yapısı bu kasayı öne çıkarıyor. Eğer güçlü bir sistem kurmak için hem uygun fiyatlı hem de geniş bir mid tower kasa arıyorsanız Dark Samurai'yi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.